Üreticilere makine desteği veriliyor, kırsaldaki hassas gruplar kalkınıyor.
Bu makinalardaki maksat şu idi. Siz bunları bir şekilde alacaksınız, kullanacaksınız, kendi işinizi göreceksiniz, katma değer oluşturacaksınız.
Çankırı İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Kırsal Dezavantajlı Alanlar Kalkınma Projesi kapsamında çapa makinesi ve hamur yoğurma makinesi dağıtımı gerçekleştirdi.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun.
İl Müdürlüğü bahçesinde düzenlenen dağıtım töreninde projeden yararlanan vatandaşlarla bir araya gelen İl Müdürü Latif Candan, destek alan hak sahiplerinin üreterek aile ekonomisine katkı sağlayacağını belirtti.
İnşallah güle güle kullanmak nasip olsun. İnşallah iyi günlerde kullanın. Sağ olun. Ne demek?
Emeği geçen bütün memurlarımıza,
Sağ olsun arkadaşlarımızın bu konuda emekleri var. Onlar da sizin için en iyi ne olabilir konusuna araştırmışlar, bakmışlar.
Proje yararlanıcılarına ekipman kullanımı ile ilgili eğitim de verildi.
Zaten projenin amacı sizlerle böyle gelir getirici bir şeylerle uğraşmanız.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın uyguladığı projeden yararlanan üreticiler, makine desteğinin ürünlerinde kaliteyi artıracağını belirtiyor.
Çok mutluyum, çok teşekkür ederim. Özellikle Tarım Orman Bakanlığı'na çok teşekkür ediyorum bize bu katkıları sağladığı için. Ben zaten daha önce tarhana yapıp satıyorum. Özellikle onun için aldım. İnşallah bundan sonra daha iyi bir şekilde, verimli şekilde kullanacağım.
Tarımı kalkındırması amaçlanan Kırsal Dezavantajlı Alanlar Kalkınma Projesi'nden 42 üretici faydalandı. Çankırı İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından temin edilen 21 çapa makinesi ve 21 hamur yoğurma makinesi hak sahiplerine teslim edildi.